Wow. <laughs> Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Ömer için dedin ya, dayanamadım. Gerçekten Medya Hanım'ın dosyasını basına verecek misin?
Nasıl ki Yalçın bize acımadıysa ben de ona acımayacağım. Bu kadar basit.
Kıymetli misafirlerimiz, sevgili basın mensupları hoş geldiniz. Öncelikle bu özel gecede Gümüşok Sağlık Grubu'nun yaşadığı haklı gururu bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hepinizin beklediği haberi vermek istiyorum. Grubumuzun sevgili başkanı Erol Gümüşok'un yapay kalp değişim ameliyatı bünyemizce başarıyla gerçekleştirilmiştir. Bunu duyurmaktan mutluluk duyuyorum.
Efendim Erol Bey?
Hakan Hoca sakın, sakın yapma.
Siz nereden biliyorsunuz?
Nereden bildiğimin ne önemi var?
Bak, eğer Medya Hanım'ın dosyasını basına verirsen neler olabileceğini hiç düşündün mü sen?
Ben doğru olanı yapıyorum. Ve maalesef bazı doğruların bedeli olur.
O dosyayı basına verirsen sadece Yalçın'ı cezalandırmış olmazsın. Gümüşok, Uluçınar, bütün hastaneler biter. Bütün hemşireler, doktorlar, herkes zarar görür. Sırf Yalçın'ı bitirmek için herkesi ateşe atma. Sakın yapma. Sakın.
Erol Bey, ben her şeyi göze aldım.
Doktor. Eğer kurulda suçlu ilan edilirse sana söz. Onu önce ben kovacağım.
Hakan Bey, ameliyata bu kadar kısa sürede hazırlanmayı nasıl başardınız? Ameliyata nasıl hazırlandığınızı bizimle paylaşır mısınız?
Şunu biraz tutar mısın?
Yapma.
Bırak. Teşekkür ederim. Öncelikle bu ameliyatı takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ama burada asıl olan ben değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Şurada arkanızda görmüş olduğunuz müthiş yetenekli insanların olduğu bir ekip var. Lütfen buraya gelir misiniz? İnsanlar sizi tanısın. Hadi buraya gelin. Hadi. Buyurun. Berk, lütfen ekibe yaklaşır mısın? Evet arkadaşlar, bu ekip müthiş sağlık çalışanlarından oluşuyor, müthiş cerrahlardan oluşuyor. Buradaki cerrahlar ve sağlık çalışanlarının her birinin bu ameliyatta büyük emeği var. Ve bu ameliyat çok zor bir ameliyattı arkadaşlar. Çok kısa bir sürede çok büyük işler başardık. Ve Erol Bey bugün yaşıyorsa eğer, bu ameliyatta çalışan bu arkadaşlarım, cerrah arkadaşlarım, sağlık çalışanları arkadaşlarım, başhemşire arkadaşım sayesinde. Emin olabilirsiniz.
Bu kadar riskli bir ameliyatı kendi istikbaliniz için yaptığınız söyleniyor. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Ekip koş. Ekip koş. Bırak yürü. Ambulanslara haber verin, ambulanslara.
Bulabildiğiniz bütün ilk yardım çantalarını getirin buraya.
Leyla, Ömer, siz burayla ilgilenin. Mine benimle gel.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi beni duyuyor musunuz? Beyefendi beni duyuyor musunuz?
Yavaşça kaldırıyorum kafanı. Nefes alıyor.
Sıkışmış.
Öbür tarafta. Koş. Aç. Aç. Açılmıyor. İki, üç.
Beni duyuyor musun? Adını söyler misin bana? Murat. Murat. Murat bir yerinde ağrı var.
Sakin olun, bir kaza geçirdiniz. Birazdan ambulans.
Sakin ol, iyi misin?
Birazdan ambulans.
İyi misin şu anda?
İyi olacak.
Nabzı çok zayıf.
Dur dur bir dakika, bir dakika hareket ettirme. Vücudunun birkaç yerinde kırık olabilir. Eğer hareket ettirirsek iç kanama başlar. Dur. Çanta, iki yardım çantası nerede?
Çabuk!
Göğüs sesleri nasıl?
Hırıltı var.
Pnömotoraks olabilir mi?
Pnömotoraks olsa öksürüğünde kan olmazdı.
Hemotoraks olabilir mi o zaman?
Bence problem göğüste değil.
Adın ne senin? Ali. Ali, Ali'ymiş adı.
Ali, şimdi ben senden bir şey istiyorum, tamam mı? Ne olursa olsun sakin kalacaksın ve asla kıpırdamayacaksın, hareket etmeyeceksin, tamam mı Ali?
Annem ve baba. Merak etme, annenle baban iyi, doktor abilerle ablalar onlara bakıyorlar, tamam mı?
Oğlum. Oğlum yardım
Sakin ol.
Tamam, sakin, sakin olun. Sakin olun.
Ayaklarımı oynatamıyorum. Yalçın'a bak, Yalçın'a bak.
Kapıyı asın. Asın! Asın!
Kalp çarpıntısı var. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çekmeyin lütfen.
Arkadaşlar açılır mısınız? Lütfen.
Lütfen.
Boyunda morluk ve şişlik var.
Trakea borusu yırtılması.
Evet. Trakeostomiye başlayacağım.
Tamam.
Bir an önce damar yolu açmamız lazım. Oksijen desteği lazım. Ambulans nerede? Ambulans gelmedi mi hala?
Buraya birisi gelsin.
Yardım edin.
Birileri gelsin. Geldim. Onur, Onur. Buraya gel, buraya gel.
Geldim hocam.
Sen de.
Ben de şefim.
Geldim.
Kapı açılmıyor. Hadi açılın. Burada daha vardı.
Gel. Koş buraya.
Gel.
Buraya sert bir pipet lazım, çabuk. Bir, iki.
Çok sayıda kırık var.
Bana bakın.
Tutmak gerekiyor.
Lütfen sakin olun.
Kesici bir şey getir, kesici. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Başlıyorum.
Tamam. Yedi saniyede bir üfle.
Tamam tamam. Hareket ettirmiyoruz.
Önüne bak.
Gördüm.
Ambulans geldi mi?
Biz diyene kadar kesinlikle hareket etmiyorsunuz, tamam mı? Tamam bak, hareket etmek yok. Özellikle sen. Tamam.
Hakan hocam! Çocuk krize giriyor.
Hakan, karnında morluk şişlik var. İç kanama yaşıyor olabilir.
Ona, ona göre hareket et, tamam? Dikkat et.
Sakin ol, sakin ol.
Ambulanslar gelene kadar hareket etmesinler. Özellikle adam. Evet. Sinirleri ezilmiş, felç kalabilir, tamam mı?
Bülent!
Efendim?
Hadi.
Bülent, bağla.
Tamam.
Sen de.
Tamam ben de.
İlk yardım çantası! İlk yardım çantası.
Hadi.
Göğüs hırıltısı geçti.
Ambulans nerede kaldı?
Çabuk! Geç, geç. Çabuk! İleri. Çabuk, çabuk, çabuk.
Sedye!
Şu, şu, şu arabanın içinde felç kalma ihtimali olan bir hasta var. Ona dikkat edin. Artı buraya da çok hızlı bir şekilde oksijen desteği. Hadi, hadi.